Yok, şu anda deneme aşamasındayım. Başlatayım mı?
Şimdi başlat abi.
Neden?
Abi biz utanıyoruz ya.
Biraz
Niye gülüyorsunuz oğlum? Ne var ki bunda? Başlatayım mı?
Başlat abi.
Ha?
başlat.
Başlat.
Tamam, 3 deyince geri sayım yapıyorum. 3, 2, 1, 0. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
İsim alayım.
İbrahim.
Arda abi.
Memleket nere İbrahim?
Sinop abi, ikimiz aynı.
Benimki de senin.
Sinoplusunuz. Sinop sporlar. Neresinden Sinop'un?
Türkiye'de.
Türkiye'li. Nasıl, kanalı takip ediyor musunuz gençler?
Evet abi.
Delikanlı gibi.
Doğru.
Takip ediyoruz abi.
Takip ediyoruz abi.
Tamam, dün mezattaydık değil mi?
Aynen abi.
Açık arttırmadaydık. Siz tabii yaşınızdan ötürü çok oturamadınız.
Aynen abi.
Bir miktar oturdunuz. Ondan sonra ayrılmak zorunda kaldınız. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
İyiyiz abi.
İyiyiz abi.
Kaç tane kuş var? Elinizde neler var?
Şu an elimizde 7 tane var abi.
7 tane var abi.
7 tane.
7 tane.
Neler var?
Ön tepe dumanlı, beyaz, mavi.
3 tane beyaz var.
Bir de ala var abi.
Bir tane mavi var. Bir tane dumanlı. Bir tane de iki tane dumanlı var.
Oyun kuşları mı hepsi?
Evet.
Aynen abi.
Bakın benim aklımdan size geçen kuşlar hangiler biliyor musun?
Hangisi abi?
Size hediye etmeyi düşündüm. Bu sabah düşündüm, aklıma geldi. Benim aklımdan geçenler şu takım.
Şu üçlü.
Evet, hala hazırda bu takım.
Ha.
Erkeği sabuni, dişisi, bak özellikle dişisi çok güzel bir kuş. Bir tane de yavruları var. Nasıl?
<laughs> Güzel.
He? Hoşuna gitti mi?
Tabii.
<laughs> İbrahim, sevdin hediyeleri, değil mi? Özellikle gençler, dişisi benim çok hoşuma gitti.
Tamam.
Oyun kuşu olarak. Ha, kulağı ballı da diyorlar. Sanırsam kuş da Sivaslıkta olabilir. Sarı göğüs çünkü. Kuş tam anlamıyla bir kuş güzeli yani, öyle söyleyeyim. Yani
Yavrusu yeme düşmüş mü abi?
vuruyor arada sırada yeme. Ama bunları ayrı bir yere koyarsanız daha iyi olur. Ayrı bir yere koyarsanız bunları çok daha iyi olur. Yavrularına da güzel bakıyorlar. Yani bak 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 bak. Yavru anneye çekmiş yavru.
Yavrusu nasıl çıkmış öyle?
Daha rengi açar bunu. Değil mi?
Aynen abi.
Güzel abi.
Anneye çekmiş rengi. Yavruya kusuyorlar şu anda. Özellikle dişisi çok hoşuma gitti İbrahim. Yani gerçekten oyun kuşu fiziği olarak çok güzel bir kuş. Fizik olarak. Şu yakından göz rengini de gösterelim şöyle. Bakın gözler arkadaşlar değişik bir sarı tonu şöyle.
Yani çünkü oyun kuşunun göz rengi de önemlidir. Onun kalitesini gösterir. Gerçekten çok hoş bir kuş.
Abi bunun ayağı kanıyor.
He?
Ayağı kanıyor bunun.
Paçası kanamıştır, bir şey olmuştur. Bırak yere sal. Hı. Bak bak yavruya bak bak bak. Cingöz Spor'a bak bak. Karnı da tok ha. Atla bakayım. Heh. Adam olacakmış o adam. Tabii kuşlar yavruya baktığı için biraz şu anda paspal.
Aynen abi.
Paspal çünkü yavruya kusuyorlar. Nasıl, beğendiniz mi takımları?
Güzel abi.
Vallahi.
Ya.
He?
Güzel.
Yani delikanlı konuşun. Beğendim mi beğenmedim mi?
Beğendim abi.
Güzel abi. Vallahi.
Güzel değil mi?
Aynen abi.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Bu sizden bunlardan.
Aynen abi arkadaşlar.
Nasılsın Birol abi?
Eyvallah gençler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Çökün olduğunuz yere hemen. Ama siz ikiniz ortak besliyorsunuz değil mi? Hayırlı uğurlu olsun gençler.
Sağ olasın.
Vallahi çok güzel kuş denk geldi şansınıza. Çok güzel kuş. Hiç bu takımı bozmayın. Bunun yavrularını uçurtun yani. Deneyin bakayım ne yapıyorlar.
Bu cinsi ne ya?
He?
Ne çıkmış abi?
Dumanlı ya şu anda dumanlı.
Kirli duman.
He, dumanlı şu anda. Rengi dumanlı duruyor.
Kusmuşlar.
He?
Daha yeni kusmuşlar.
Yani onun rengi daha açılır. Şu anda en çirkin hali. Tüyü oturmamış onun da.
Aynen.
Onun rengi daha güzel. Zaten oyun kuşunda kapalı renkler, kirli renkler daha başarılı oyun olarak, takla olarak. Yani en çok hangiler tutulur? Arap tutulur, dumanlı tutulur, mavi tutulur, çingene mavi.
Mavi.
Koyu olarak, koyu renk olarak diyorum. Koyu renk olarak onlar çok tutulur. Çok güzel bir takım şansınıza denk geldi. İnşallah çok yavru alırsınız bundan. Bol bol yavru alırsınız. Var mı kanala seslenmek istediğiniz bir şey?
Like atmayı, abone olmayı unutmasınlar abi.
Abone olsunlar abi.
Çekilişe de katılsınlar abi.
Gördünüz mü çekilişi?
Gördük abi.
Bakın çekilişe katılıyorlar. Çekilişe katılıyorlar ama reklamını yaptığımız yere abone olmuyor arkadaşlar.
Ben abone oldum abi. Hepsine.
Oldu mu?
Evet.
Kimin adı neydi?
Onur Engin. Şeyim mi adamın mı? Adamın ismini unuttum. Saz çalıyordu valla.
Saz çalıyor, doğru.
Yolda dinledik ya beraber. Açayım geçmişi bakalım.
Tamam.
Dinleye dinleye.
Yok, doğrudur. Sen zaten söylüyorsun bilgileri. Nerede yaşıyor adam?
Almanya'da.
Almanya'da yaşıyor. Tamam. Adı Cemo Yılmaz.
Ha evet abi.
Heh, Cemo abinin kanalının reklamını, tanıtımını yaptık. Ama arkadaşlar yoruma geliyorlar, adlarını, soy isimlerini yazıyorlar fakat kanala abone olmuyorlar. Yanlış yapıyorlar. Değil mi İbrahim?
Aynen
Eğer öyle yapacaklarsa hiç
Hiç olmasın.
çekilişe katılmasınlar. Delikanlı olsunlar değil mi kardeşim? Çünkü bizim amacımız ne? Karşı tarafında reklamını yapmak. Yani biz de amacımız o. Aynı zamanda bu ne oluyor? Biz övünüyoruz değil mi Karalı ailesi olarak, Karalı camiası olarak diyoruz ki adamın işte 200 abonesi vardı, 2000 abonesi oldu diyoruz. Hava atıyoruz millete değil mi? Gücümüz ortaya çıkıyor. Ama sen gel yoruma adını soyadını yaz, çekilişe katıl ama abone olma, o bize yakışmaz. O bize yakışmaz. Sizde de kuş var mı? <laughs> Ne gülüyorsun İbrahim? Ha?
İki tane yavru dumanlı var. İki tane Arap var. Arapların altında da yavru var. Bir tane de erkek miski var.
He.
Evet.
Yani iki takım kuş var, bir tane de erkek miski boşta mı?
Evet.
Sen kimle besliyorsun?
Ben tek besliyorum.
Senin memleket nere?
Erzurum abi.
Dün dedim ya abi. Bir tane abi var turunculu.
He.
Onun evin altında besliyorum.
Anladım.
Ben de böyle
Kümesin
Senin isim neydi?
Onur.
Onur senin?
Muhammed abi.
Muhammed. Sana dişi mi lazım?
Evet abi.
Gel şuradan sana dişi beğenelim kral. Onur. Sen de bak bakalım şöyle bir tane bak, gözüne kestirdiğin bir güzel dişi var mı?
Abi sen neyi veriyorsan eyvallah.
Bak sen de bak, sen de bak. Kuşta sıkıntı yok mu oğlum? Varken var, yokken yok. Şu anda elimizde var yani. Bak. Burada dişi, gözüne dişi gördün.
Var ya Bilge.
Aynen bir gör.
Gökbörü nerede?
Gökbörü orada köşede, ölüyü gökbörü.
O yılan neydi abi ya öyle?
Ha?
O yılan neydi öyle abi?
Aynen. Gel, geliyor, geliyor. <laughs> Bak bakalım bak. Onur. Mesela şu mavi dişi mi?
Hangisi şu bey şey mi? Bitti mi?
Yok yok, şu arkasındaki. Şu geliyor bak, geliyor bak önümüzdeki.
Dişi abi ya.
Dişi değil mi? Güzel dişi.
Evet abi.
He?
Tipinden de belli.
Güzel. Al bu senin olsun. Bunu miskine vur kardeşim. O kuş senindir.
Teşekkürler abi.
O kuş senindir. Ben de biraz önce kuşlara semizotu verdim yesinler diye. Siz de veriyor musunuz kuşlara semiz?
Abi bizim orada bahçe olunca her şeyi yiyorlar.
Ama semizotu olursa, çünkü her o otu yemiyorlar.
Arada sırada veriyoruz abi.
Mesela yabani kavun da yiyorlar. Ama her otu yemiyorlar tabii. Aynı insanlar gibi biz her otu yiyoruz mu? Yemiyoruz. Mesela gidip diken yiyoruz mu? Yemiyoruz. Semizi seviyorlar.
Benim Araplardan biri ballı attı, biri Arap attı. Ben de anlamadım.
Atar ya, sıkıntı yok. Oyun kuşu farklı renkler atar. Nasıl, beğendin mi mavi, dişi mavi?
Beğendim abi.
Güzel, kibar bir kuş değil mi? Minyon bir kuş. Sen Erzurumlusun, anlarsın kuştan.
Abi önceden de şimdi başladı da daha yeni. Önceden de besliyor.
Ben önceden de besliyordum. Siz o Samet'i çekmiştiniz ya. Samet'in arka sokağında
Tek tabanca.
He.
besliyordum.
Onun lakabı tek tabanca Samet mi kaldı?
<laughs> Evet abi, biz artık öyle
He?
Abi.
diyoruz.
Ben videoda öyle mi demiştim? Tek tabanca mı uçuyor demiştim bu kuş. He? Lakabı ondan sonra tek tabanca mı kaldı?
Videonun başlığında da öyle yazıyor zaten. Tek tabanca Samet.
<laughs> Ben şimdi konu açıklamaya açıklansın. Ben Samet'in kuşuna dedim ki kuşun tek tabanca uçuyor maşallah değil mi? Tek başına. Videonun başı da oydu. Sonra lakabı tek tabanca Samet mi kaldı?
Aynen abi.
<laughs>
Abi çocuğu kandırdılar, aldılar elinden vallahi.
Değil mi? Alırlar abi o kuşu.
Geldiler, mezatçı geldi bir tane, dedi ben size iki tane kuş vereyim dedi, verin bunu bana.
Vay çakal vay.
Bir tane verdi. Hayvan uçamıyordu. Sonra diğerini de vermedi, kayboldu adam. Daha da bulamadık.
Vay çakal vay. Tabii benim videodan gördüler kuşu Cevher'i değil mi? Kimse de tahmin edemez. Böyle kuş Abdüş Samet'te var. He? Çünkü Samet'in tipi şeydi. Böyle çok dikkat çekmeyen bir tip değil mi?
Masum böyle.
Masum değil mi?
Aynen.
Ne, millet ne bilsin onda bomba gibi kuş var. Baktılar videodan sonra gittiler salça oldular ha. Vay be. Bakın özellikle söylüyorum. Sabun hakkında bir şey diyemem. Erkek hakkında bir şey diyemem ama dişi çok kıymetli bir dişi.
Fiziği falan güzel zaten abi.
O ballı güzel ya.
Erkeğe bir şey diyemem ama dişisi benim çok hoşuma gitti, kıymetini bilin. Yani o renkler çok eski renkler. Gerçek söylüyorum, o renkler çok eski renkler, bulamazsın yani o renklerden. Oyun kuşu olarak o renkleri bulamazsın. Gençler videoyu kapatıyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Eyvallah.